Evet, e, maç öncesi kazanıp bir sürpriz yapmak istiyorduk. Seyircimize de hediye etmek istiyorduk. Fakat e, farklı mağlup olduk. Üzgünüz. E, oyunun ilk yarısında biraz iyi oynadığımızı düşünüyorum. Girdiğimiz pozisyonlar var. E, fakat talihsiz bir gol, uzaklaştıramadığımız bir gol yedik. Devreye öyle girdik. E, ikinci ve üçüncü gol ayağımızdaki topu e, yön değiştirirken yaptığımız hatalar e, geriye düşmemize sebep verdi. E, tabii ki ondan sonra oyuncu değişiklikleri, Galatasaray'ın kadro kalitesi, gücü e, biraz daha ön plana çıktı. Oyun olarak kötü oynadık ama e, sonuçta bir e, farklı, farklı mağlup olduk. E, Galatasaray'ın gücünü biliyoruz zaten. E, onda on yaptılar. E, iyi bir oyunları var. E, ona karşılık vermeye çalıştık. Ama de, e, gücümüz yetmedi. E, eksiklerimiz de biraz bizi sıkıntıya soktu. E, oyuna sokacağımız oyunlar, oyuncular dediğim gibi biraz e, bu konuda biraz sıkıntılar yaşadık. E, gene bir cezalımız, gene bir sakatımız var. Önümüzde bir e, Kasımpaşa maçı var. Bizim için çok daha önemli bir maç. E, ona hazırlanacağız. Üç gün sonra e, bu maçı unutup hemen ona hazırlanmak istiyoruz. Dediğim gibi e, güçlü bir takıma karşı oynadık. Kadro kalitesi iyi bir takıma karşı oynadık. Zaman zaman oyunun belli bölümlerinde da e, skora çok fazla yansıtamadık. Sonuçlandırmada biraz sıkıntılarımız vardı. Girdiğimiz pozisyonları değerlendirebilseydik biraz e, puan veya puanlar alma şansımız vardı ama kaybettik. Üzgünüz. E, seyircimize dediğim gibi bir galibiyet hediye etmek istiyorduk ama olmadı. Şimdi önümüzde bir maç. E, Kasımpaşa var, ona hazırlanacağız. E, büyük bir ihtimalle iki üç hafta aramızda olmayacak. E, güvendiğimiz, beğendiğimiz, ilerisi için umutlu, umut vaat eden bir oyuncumuz. Bugün de fena oynamadı. İlk defa forma şansı buldu. Ama dediğim gibi iki üç hafta herhalde aramızda olamayacak. Yarınki kontrolden sonra ortaya çıkacak. Arias da cezalı oldu. Perez dönüyor. Campuzano gelmesiyle beraber biraz daha Kasımpaşa maçına biraz daha iyi olacağız diyebilirim. Söylememiz bir kere çok e, yasaklandı zaten. Çok hakemler hakkında konuşamıyoruz, yorum yapamıyoruz. E, bugün de hakem bence iyiydi. E, gördüğünü çalmaya çalıştı. Hakemlerimiz hakkında e, biz hiçbir zaman için çok fazla yorum yapmıyoruz, konuşmuyoruz da. E, herkes hata yapıyor. Oyuncularımız hata yapıyor. E, biz hatalar yapıyoruz. E, onlar da hata yapıyorlar. Biz hep bu konuya böyle, art niyet olmadığı sürece hep bu konuya böyle böyle baktık. E, transfer e, sürecine gelecek olsak bizim e, davalarımız var. Onları halletmeye çalışıyorlar ama zor gibi görünüyor. E, Ama tabii ki bizim de ihtiyacımız var. Ama iyi bir, bir kadromuz var. E, sezon başı oluşturduğumuz. E, oyuncularımız e, bu, e, buraya kadar iyi puan topladılar. E, ilk yarı iyi geçirdiler. İkinci yarıda biraz e, fikstür e, ilk, ilk yarı on maç dışarıda, sekiz maç içeride, e, içeride oynadık. Şimdi tam tersi olacak. on maç içeride, sekiz maç dışarıda oynayacağız. Rakiplerimizle oynayacağız. E, o, bu oyuncular e, bu fikstürde iyi puan topladılar. İkinci yarıda e, hedefimiz olan e, kümede kalma, ilk on hedefini kovalayacak, kovalayacaklarını düşünüyorum. Bugün e, bakıyoruz bu baremde çok azaldı. E, altlar, alt tarafta iki puan, üst, e, o onuncuyla da bir puan fark var. E, iyi bir galibiyetler serisi yakaladığımızda e, transfer, e, hedeflerimiz doğrultusunda ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Ben teşekkür ederim.